yirmi üç yıllık tecrübeyle son beş yılda beş binden fazla konut inşa etmenin gururunu yaşıyoruz. Özyurtlar İnşaat olarak en yüksek kaliteyi en uygun fiyata sunma hedefiyle başladığımız yolda zorluklara karşı inandığımız değerlerden asla vazgeçmedik. Verdiğimiz sözlerin hep arkasında durduk ve sektörün en güvenilir markalarından biri olduk. İnşa ettiğimiz konutlarla müşterilerimiz sadece karlı bir yatırıma değil, ayrıcalıklarla dolu bir hayata sahip oldular. Tamamlanmış olan projelerimiz. Garden City. Garden City, binden fazla aileye ev sahipliği yapmakta, onlara sadece bir konut değil, Esenyurt'ta değerli ve kazandıran bir yatırım sağlamaktadır. Entepe. Zirveye bir zirve proje yakışır diyen Özyurtlar İnşaat'ın diğer bir projesi, estetik ayrıntılarıyla göz kamaştıran Entepe'dir. Esenyurt, Esenkent ve Bahçeşehir'in kesiştiği noktada yer alan bu ayrıcalıklı proje, tüketicileri için de tercih sebebi olmuş ve büyük bir kısmı satışa çıktığı ilk dört gün içerisinde sahiplerini bulmuştur. Entepe'de dört yüz yedi konut, kırk dokuz home office ve otuz beş adet dükkan bulunmaktadır. N-Towers. İstanbul'un en hızlı gelişen yerleşim alanı Esenyurt'ta hayata geçirilen N-Towers, bin iki yüz doksan altı konut ve kırk beş dükkandan oluşmaktadır. yüzde yetmiş beşi yeşil alana ayrılan projede tenis kortu, basketbol sahası, fitness center, yüzme havuzu, bisiklet, yürüyüş ve koşu parkurları gibi çok çeşitli aktivite alanlarına yer verilmiştir. En Merkez. Çarşı ve konuttan oluşan karma proje konseptiyle En Merkez, İstanbul'un yeni yaşam merkezi hedefiyle yükselen bir değer. Esenyurt'ta lüks ve kaliteyi yaşam alanı içine entegre eden En Merkez, yüz yetmiş üç dükkan ve beş yüz on bir konutla Özyurtlar İnşaat'ı da ilgi merkezi haline getirmiştir. En Residence. İstanbul'un yeni cazibe merkezi Beylikdüzü'nde, TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nin yanı başında yükselen En Residence, beş yüz yetmiş bir konut ve on sekiz dükkandan oluşmaktadır. bir artı sıfır ve bir artı bir daire tipleriyle işlevselliğin ön plana çıkarıldığı, ferah ve konforlu yaşam alanı sunan N Residence, Beylikdüzü'nün yeni simgesi olmaya hazır. Teslim ettiğimiz projelerimizde gösterdiğimiz hassasiyet, ÖZYURTLAR İnşaat olarak marka değerimizi yükseltirken, yeni başlayan projelerimizle de ayrıcalıklı yaşam ve iş alanları sunmaya devam ediyoruz. Enşehir Esenyurt. ÖZYURTLAR İnşaat olarak en yüksek kalite ve en uygun fiyata herkesi ev sahibi yapma hedefimiz, Enşehir projesiyle Esenyurt'ta devam ediyor. İki etapta yedi yüz beş konut ve yüz dokuz dükkandan oluşacak projenin bitiş tarihi otuz bir Aralık iki bin on dörttür. N beş Suites. İstanbul'un göz bebeği Avcılar E beş karayolu üzerinde zemin ve ilk dört katı otel, üst katları rezidans olarak planlanan N beş Suites, sosyal donatıları ve kusursuz konfor anlayışıyla eksiksiz bir projedir. üç yüz yirmi iki konut ve sekiz dükkandan oluşmaktadır. Otel konuklarıyla rezidans sakinlerine aynı imkanları sunacak olan N beş Suites'in Haziran iki bin on beşte bitmesi planlanmaktadır. N Cadde. Güvenlik, konfor ve şıklığın modern hayatın ayrıcalıkları değil, parçası olduğu anlayışıyla tasarlanan N Cadde, Esenyurt'ta yüz on iki adet bir artı bir home office ve on bir adet iş yerinden oluşmaktadır. N Cadde'nin elit mimarisi ve büyüleyici manzarasıyla rezidans keyfini şehrin merkezinde yaşamak isteyenlerle iki bin on beş yılı Haziran ayında buluşması planlanmaktadır. N-City. Esenyurt'ta dört yüz kırk sekiz konut ve beş dükkandan oluşan göl manzarasıyla huzur ve rahatlığınıza keyif katan N-City'de her şey projede yaşayacak sakinlerin standartlarını yukarıya taşımak için düşünülmüştür. Modern mimarisini geniş alanlarla birleştiren N-City'nin Şubat iki bin on beşte teslim edilmesi planlanmaktadır. ÖZYURTLAR İnşaat olarak sizlerden aldığımız destek ve güvenle her zaman daha iyisini yapmaya ve yeni hedeflere koşmaya devam edeceğiz. ÖZYURTLAR İnşaat, yirmi üç yıldır güven inşa ediyoruz.